Evet, şimdi ekle menüsünden çizimler kısmında resim, küçük resim ve şekiller üzerine devam edeceğiz. Öncelikle resmi tekrar seçiyorum ve bilişim resimleri klasörünü açıyorum ve buradan herhangi bir bilişim resmini ekliyorum ve bu resmin kenar köşelerinden bildiğiniz gibi içeri iterek küçültüyorum, dışarı çekerek büyütebiliyorum. Bu resmi taşıyabilmem neye bağlıydı? Resim araçları, biçim, metin kaydırma, kareyi seçmem lazım. Artık bunu istediğim yere taşıyabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi istersem bunu bir resim şekline de dönüştürebilirim. Nasıl? Resim stillerinden, evet, istersem kenar çerçevesi oluşturabilir, gölge kazandırabilir veya farklı şekillere büründürebilirim. Ayrıca resim şekli yazan yerden bunu herhangi bir şeklin içerisine denk getirebilirim. Bakın gördüğünüz gibi resim şekli ve üçgen seçiyorum örneğin. Bakın bir kısmı görünüyor. Resim şekli beşgen seçiyorum. Beşgen şeklinde görünüyor. Eğer ki normal şekle getireceksem yine kareyi seçiyorum. Tamamı görünmektedir. Resme kenarlık verebilirim. Bu da yine resim stillerinden resim kenarlığı içerisinde. Mesela kırmızı rengi seçtim. Şu anda resmin kenarı kırmızı oldu. İstersem ağırlık kısmından resim kenarlığı ağırlık kısmından kenar çerçevesini kalınlaştırabilir veya inceltebilirim. Gördüğünüz gibi. Resim efektlerinden resme gölge, yansıma, parlama, yumuşak kenarlar, eğim ve üç B döndürme şeklinde görünümler sağlayabilirim. Gördüğünüz gibi. Resim efektlerinden gölge kısmından yine gölge verebilirim. Gördüğünüz gibi. Evet. Diyelim ki bu resmi, resim kenarlığını yok diyelim. Büyütüyorum. Ama bu resmin bana sadece bilgisayar görünen kısmı lazım. O halde bu resmi kırpmam lazım. Yine resim araçları biçimden boyut yazan kısımdan, yani en sağdaki araç çubuğu da kırp yazan yere geliyorum. Ve bu durumda bu düğmeyi işaretlediğimde kenardaki yuvarlak nesneler yerini çizgilerle değişiyor. Bu çizgiler kırpma işlemi için gerçek gelmiş oluyor. Mesela kırpma yapmak istiyorsam Mesela soldan kırpma yapacağım. Farenin sol tuşuna basılı tutarak içeri çekiyorum. O tarafı kırpmış oldum. Resim dikkat ederseniz aynı büyüklükte. Yukarıdan kırpıyorum. Biraz sağdan kırpıyorum. Biraz da aşağıdan kırpıyorum. Gördüğünüz gibi E S C'ye bastığım zaman resim en son bu şekliyle <clears throat> karşımıza gelmektedir. Peki bu resmi büyütüp küçültürsem bakın bu defa bu ebatlarda büyüyüp küçülmüş olacak. Peki tekrar boyuttan kırpmayı seçersem ve büyütmek istersem gördüğünüz gibi resim yine normal boyutuna gelebilmektedir görüldüğü üzere. Evet. Evet. Resmin üzerinde <clears throat> parlaklık ve karşıtlık ayarları yapmak için en solda yer alan ayarlı araç çubuğunu kullanıyorum. <clears throat> Buradan parlaklık kısmından istediğim kadar açık renge dönüştürebilir veya koyulaştırabilirim. Ayrıca karşıtlık kısmından resme derinlik kazandırabilirim. Daha çok resim işiyle uğraşan arkadaşlar için bu birebir bir işlem. Evet, gördüğünüz gibi resim değişik bir ton aldı. Bu işlem de bu şekilde gerçekleşmektedir. Evet, şimdi de ekle menüsünden, çizimlerden şekiller ekleyeceğim ve bunları birbirine yapışık duruma getireceğim. Evet, örneğin evet çember, ayrıca bir tane de üçgen ekleyelim ve bunları biraz da büyütelim ve bunları hepsi birbirine değecek şekilde getirelim. Hepsi birbirine değecek şekilde. Evet, şu anda en üstte üçgen görünmekte. Ortada çember, en altta kare veya dikdörtgen. Eğer ben bu kareyi en üstte almak istiyorsam o halde çizim araçları biçimden yerleştir kısmından yukarıda en öne getir var. En öne getir dediğim zaman dikdörtgen en üst hizaya gelmiştir. Eğer çemberi en öne getireceksem yerleştirden en öne getir tıkladığımda çember en öne geldi. Üçgeni en öne getirmek istersem onu. Tam tersini de yapabilirim. Üçgeni en alta gönder ikinci seçenekten. Dikdörtgeni en alta gönder. <clears throat> Çemberi en alta gönder. Veya bunları adım adım öne getirip alta göndermek durumu da söz konusu. Nasıl? Örneğin kareyi bir alta gönder diyeceğim.
Bakın bu defa yandaki açılım düğmesini açtığımda bir alta gönderdim. Kare en alta geçti. Çünkü çemberden önce geliyordu, sonra geldi. Üçgeni bir alta gönder diyorum. Bakın çemberin arkasına geçti ama karenin de üzerinde. Ayrıca bunlara yine şekil stillerinden istediğimiz şekilleri vererek daha net görme imkanı da sağlayabiliriz gördüğünüz gibi. Mesela çemberi şimdi en alta gönder diyorum. Gördüğünüz gibi evet, kareyi en öne getir diyorum ve böylece şekiller üzerinde de bu şekilde oynamalar yapabiliriz. Gölge efektleri verebiliriz. Gördüğünüz gibi hangi şekli işaretlersem ona gölge efekti oluşur. Evet. Ayrıca gölge efektlerinde <clears throat> gölge miktarlarını da ayarlayabilirim. Şuradan. Evet. Bakın gördüğünüz gibi artırabiliyorum gölgenin uzunluğunu. Şuraları tıklayarak azaltabiliyorum. Sonra üç B'ye verebiliyorum. üç boyutlu hallere getirebiliyorum bunları gördüğünüz gibi. Ve üçgenime de bir üç B efekti vereyim. Tabii üçgen farklı bir rengi almamız lazım ki görünsün, daha iyi görünsün üç B. Gördüğünüz gibi. Ve burada da döndürme yapabilirim. Şekli kendi ekseni etrafında hangi yönde istiyorsam döndürebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, şimdi bir de ekle menüsünde <clears throat> metin kutusu ekleyebiliriz. Yani bu şekillerin yanına bir yazı yazmamız gerekirse ekle menüsünden, evet, biçimden, ekle menüsünden metin kutusunu işaretliyorum. Buradan herhangi bir metin yazma stili seçiyorum ve buraya yazıyorum. Ne ile ilgiliyse, örneğin bir matematik sorusu hazırlandığını düşün geometride. Metni buraya yazacağız. Normal editöre değil de örneğin kare diyelim. Kare ve bunu karenin yanına getirelim. Şimdi şu üçgenimizdi. Buna da üçgen diyeceğiz. Tekrar ekle, metin, metin kutusundan ona da üçgen diye yazıyorum ve bunu da buraya getiriyorum. Gördüğünüz gibi üzerine getirdiğim zaman ne oluyor metin kutusu? Alt taraftakini göstermiyor. Bunun olması için de şöyle yapacağız. Şekil dolgusu, metin kutusu stillerinden şekil dolgusu Dolgu yok diyeceğiz. Bakın kare yazan metin kutusunu şunun üzerine getiriyorum karenin ve altı görünmüyor. Bunun görünmesi için şekil dolgusundan dolgu yok şeklinde ifade ediyorum. Ama bir de kenar çizgileri kaldı. Onun da yok edilmesi için şekil ana hattından ana hat yok şeklinde ifade ediyorum. Evet, nereden? Metin kutusu stillerinden şekil ana hattı ana hat yok diye ifade ettiğim zaman gördüğünüz gibi metin kutuları var ama dolguları da yok, kenar çizgileri de yok ve bu şekilde bu şekillerin üzerine yazı eklemiş oluyorum.